Okula geç kaldım. Ne yapacağım? Gideyim elimi yüzümü falan yıkayayım. Yoksa öğretmen beni tek ayak üstünde bırakır. Ama ben pop yıldızıyım. <laughs> İlk dişimi fırçalayacağım.
Ne videosu yapacağız?
Nem nem. Neyse dişimi falan fırçalayayım. <clears throat> Dişim de hazır. Saçımı da tarayayım da. Ah, makyajımı yapmadım.
Ama sen benimle arkadaşlıktasın.
Yüzümü yıkayayım.
Geri zekalı diyorsun.
Yüzümü de yıkadım.
Neden? Gülelim mi?
Ha. Aa, arkadaşım benim evime gelecekti.
Kaç numara?
Hemen hazırlanmam gerekiyor. Arkadaşım gelecek, okula gideceğiz oradan. Şuradan bir makyaj yapak. Selam kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Bak telefon aldım, nasıl?
Aa, iPhone 14 Pro Max mı?
Hı hı.
Aa, bende de aynısı var.
O zaman. Da.
Sen hazırlandın mı okula gideceğiz diye?
Evet. Aa, dur dur. Aa, ben çantamı evde unuttum. Dur ben bekle. Ben çantamı almaya gidiyorum.
Tamam koş hadi. Bekliyorum seni.
O zaman burada buluşalım. Buradan okula gideriz.
Tamam. Ben de hazırlanırım o vakte kadar. Videomu da ya, ay makyajımı da yaptım da. Çok güzel oldum. Bak. Orada evi tam da dibinde. Ay ben niye hazırlanmadım? Direkt gideyim şurada hazırlanayım da.
Tamam dur.
Tamam. Şimdi saçımı tarayayım. Güzelleşirim. Ben çok güzelim, çok güzelim.
Ne?
Saçımı da yaptım, artık gidebilirim. Ana gelmiş bu. Kapımı da kilitleyeyim de. Evimi soyarlar. Kanka geldim, hadi gidelim. Kanka keşke bugün okula gitmeseydik.
Gitmezse koca kızar.
Ya kanka zaten pop yıldızıyız.
Ama
Ya kanka yavaş ol.
yapma.
Öleceğiz şimdi. Ay. Ay. Ay okula geç kaldık, kız gelsin mi? Ay tamam geliyorum be. Hah, dur dur ben kankamın yanına oturayım. Hem kopya çekerim kankamla. Of ya. Kanka. Kanka.
Hı.
Ya ben telefonla mı konuşsam? Çocuklar çıkabilirsiniz. Kanka hadi gel.
Kanka ben okulu bitirdim. Ben artık polis olacağım.
Ne polisi kanka?
Kanka polis olmam lazım.
Of kanka, neden kaç aldın kanka?
Valla okulumuz bitti artık.
Kaç aldın kanka?
Sıfır.
Ay kanka ben 100 aldım.
Ben okumayacağım artık.
Yaşasın.
Ben şimdi gidiyorum şeye.
Kanka ben sana kopya veririm.
Ben çok sinirliyim.
Al, annen kızmasın, benim kopyamı alabilirsin.
Ya sus ya. Ben polis olacağım.
Kanka saçmalama istiyorsan.
Şimdi gideyim burada hemen bir öğretsinler bana. Evet merhabalar, ben polis olmak istiyorum. Evet. Tam giyin polis olmak için. Bunları yapmam lazım. Çok
Biliyorsun. Ay ben de bir işte mi çalışsam ya? Dondurmacıda çalışayım ben de. Daha iyidir ama o eve gidip üstümü değiştirmem gerekiyor. Evet, artık gidelim. Of, neyse.
Kadar dedi seni bana dar. Bu kadar. Kanka dükkanı sen dondurmacıyı soy.
Ben dondurmacıyım.
Yavrum neredesin? Çünkü hayır neredesin? Ah.
Aman birazcık geriye çıkayım.
Beni seviyor.
Zaten müşteri yok. Dükkan boş kalsın. Ama patron şey biraz da.
Bu aralar
Parti.
polise başladım, yorulmaya başladım ya.
Ay arkadaşımı mı arasam?
Neyse. Anladım ki aşklar ancak benim.
Lale. Bakayım paralara bir şey olmuş mu? Paralar yok.
Ama tamam, ne yapayım?
Ne yapacağım ben? Patron beni şikayet etti. Kaç.
Şehirde gezelim ya. Bakalım böyle suç falan yapalım ona.
Arkadaşım nerede? Ay ben bu iş yerinde çalışayım bari. Meslek. Ya ben bir pop yıldızıyım. Çalışmama hiç gerek yok. Of. Acaba arkadaşım nerede? Mami neredesin? Mami.
Sen neredesin?
Mami hastane.
Neredesin?
Mami dur.
Tutuklusun.
Mami ben ne yaptım?
Dondurmacıyı soydum.
Ya ben soymadım. Bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
En yakın arkadaşımdın. Sana buna inanamıyorum yaptın diye. Senle bu yıla kadar küsüm.
Ben kendim beni tutukla demedim mi? O zaman bana kazanmasın kardeşim.
Hı hı. Tutukla, tamam mı? Ne yaparsan yap.
Ha.
Ne yapıyorsun? Oo. Aa.
Gel yeni bir araba alayım kaka.
Bunu sana düzeltebilirdim.
Biliyorum ben de öğretmeyi de. Sen bir bu arabayı. Uza.
Bu araba ne ya? Ana. Lan polis arabası nerede? Mami nerede bu polis arabası?
Şey. Sen çok konuşma.
Ya bu kadar da yapma.
Yürü. Yürü.
Ya kamera kaydına bak.
Yürü.
Vurma tamam. Geçiyorum. Benden ne istiyorsunuz? <laughs> Ben ne yaptım?
Gel şuraya. Gel.
Ne? Neredesin?
Gel. Öküz Elif. Gir. Gir.
<laughs> Beni hiç bile herhalde. Beni hapise attılar.